Türkiye'de herhangi bir seçim, herhangi bir siyasi değişim veya siyasetle alakalı önemli bir olgu, durum bekliyor muyuz iki bin yirmi altı yılı içerisinde?
Ben bir siyasi değişim beklemiyorum. iki bin yirmi altıda yine sistem aynı şekilde devam edecektir. Fakat tabii ki hani Cumhuriyet Halk Partisi içerisindeki dinamiklerde yaşanan siyasi olayları zaten hepimiz biliyoruz. Yine Cumhuriyet Halk Partisi'nin haritasına baktığımız zaman ben açıkçası iki bin yirmi yedinin ikinci yarısında girecekleri son seçim olabilme ihtimalini öngörüyorum. Çünkü C H P kendi içerisinde zaten bence bölünmüş durumda. Hani Ekrem İmamoğlu ve Kılıçdaroğlu olmak üzere içeride bir böyle bölünme var. Bu bölünme biraz Cumhuriyet Halk Partisi'nin içerisinde daha güçlü bir bölünmeye gidebilir aslında. E, ilerleyen dönemlerde ben hani tek parti ya da farklı bir iki partiyle seçime gidilebileceğini düşünüyorum ama Cumhuriyet Halk Partisi'nin biraz bu noktada tasfiye sürecinin çok yoğun olacağı kanaatindeyim. Siyasi durumlar devam edecek mi? Kesinlikle devam edecek. Fakat şunu da söyleyeyim, sadece Cumhuriyet Halk Partisi değil, AK Parti'nin içerisinde de dinamiklerde birçok değişiklikler olacak. Görev değişiklikleri olabilir bunlar, bakan değişiklikleri olabilir gibi birçok maddede değişiklik göreceğiz.
Mesela şöyle